Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Van sunucusunun 15. bölümüyle karşınızdayım. İyi seyirler dilerim. Abi bayağıdır bir video gelmiyordu. Yani videolar biraz daha aksıyordu. Bunu aslında söylemiştim ama tekrardan bilmeyenler için belirteyim. Bir haftadır bayram dolayısıyla evde değildim ve hani oyuna falan giremiyordum. Ondan dolayı video gelmiyordu. Ama şimdi çok seri farmlayacağız. Bayağı bir jotun motun döneceğim. Son olanlardan bir bahsedeyim. Aslında çok da fazla bir şey olmadı. Yani Şaman'ı 95'e kastık. Bu hesapta 100 level oldu kasarken. Çift çar jotun yardıracağım artık. Şimdi size saçma bir piyasa göstermek istiyorum. Ben bir hafta önce il dışına gitmeden hemen önce bir Happy Hour geldi. Bu Happy Hour'da app kuponları 10M'di bak, 10M. App kuponları şu anki bir fiyatını <laughs> göstermek istiyorum. 9.5M. Ki 9M falan da görüyor bu ara ara. Abi her şeyin piyasası yükselmiş ya, bu niye düştü lan? <laughs> Hayır düşsün. İşime geliyor. O ayrı bir konu ama çok saçma değil mi ya? Bir hafta geçmiş aradan düşüyor hep kupon. Yeni sunucudayız yani. Ama inşallah daha da düşer. Benim her türlü işime geliyor. Çünkü benim jotun durum falan sabit olacak. Böyle yani son durumlar. Daha da fazla uzatmayayım. Hadi yardıralım videoya. Günün ilk bagcanamusuna da geldik. Bayağı bir dönmeyi düşünüyorum bugün. En az 5-6 tur. Çok güzel para var malum derken yattık. Çünkü elementer korunmamız yok. Balıkta basmamıştım. Elementer korumanın süresi de tam buraya gelince bitti. Şimdi hiç tekrar inip alamazdım. Neyse keseriz zaten her türlü bunu. Bunda sıkıntı yok. Bir tane balık basayım olmadı. Diğer arkadaş da düştü. Bizim için o bir tık bir avantajlı olabilir. <laughs> Çünkü para biraz daha fazla gelecek. Sandığı falan veririz yine. Sıkıntı yok da o paradan birkaç em en azından bir kurtarırız. Neyse dur şurayı bir keselim ya. Bir dakika bir şamanla buff maf vereyim bir keselim şurayı dur. Direkt de kestik şöyle aslında bir buff'a bakıyormuş her şey. Şaman buff'ını verdim. Rahat kestik. Kaç sandığımız var? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir de şuradan bir yeşil iksirimiz var. Onu bir çoralım. 10 sandık. Güzel güzel. Jotun'u da kesiyoruz şöyle. Yankı da varmış arkadaşlar. Bakalım patlayacak mı? 2 M vardı. Sanki patlamadı gibi. Aynen patlamamış. 2.5 falan. Kaç sandık var? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sandık. Ama şu yeşili bir çorayım mı? Çordum. Yine bana atmış. <laughs> Tamam iyi, fena değil. Zar falan da attık. Full sandık aldım ben. Yani 4'er tane, 2 buna 2 buna aldık. Normalde ilk turun sandıkları açılır. Ki benim aslında bu soruda ilk turum değil ama abi gerçekten paraya ihtiyacım var. Yani çarda elementer korunma yok. Onu alacak, ev kuponu alacak para yok. Onun için bunları <laughs> satacağım. Çok güzel para diyor. Herhalde Jotunlar 20 M'de. Bagcanımlar 15. Yani 1.5 won her turdan geliyor. Mükemmel para gerçekten. Bir tur daha Jotun'a girdik. Şöyle kesiyoruz. Şu anda 103 M nakitimiz var. Bakalım bu sefer patladı mı? 104, 105 yok, patlamamış. Şuradan bir de yine yeşil iksir biz şunu bir alayım ben. <laughs> Kaç sandık var? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sandık. Allah bereket versin. Ben bundan önce bir tur daha girdim. Onda da 6 M attı. 6, 6, 6 gidiyoruz ama sıkıntı yok. Bu arada sandıkları yanlış hesaplamışım. Bir tur 1.5 won değil, 1 won bırakıyor. Bagcanumular 10 M, Jotunlar 15M'den gidiyor. Bir tur 1 won bırakıyor. O da iyi abi, hiç yok da iyidir. 88M'e bir tane zümrüt küpe alacağım. Bayağı uygun geldi bana. Çok aman aman piyasasını bilmesem de en azından alttakilere göre bayağı ucuz yani. En yakın 125M var, sonra 150'den başlıyor. Zaten zümrüt küpe yapacaktım.
Bunu şöyle alayım. Şu anda hiç epim yok yani. Kendim buna efsun atamayacağım. 5 efsun yaptırır. Efsun attırırım artık parasıyla. Sandıklar falan satılsın, ona bir ayar çekerim. Bir tur daha Jotun'u şöyle kestik. 4 M para var baktım üstümde. Ne kadar olacak? Böyle yandan bir tane alayım. Oo biraz çok patlamamış da şey yani bu. 10 M atmış. 5 M değil de 10 M atmış. Güzel güzel. Yeşil iksir bizde mi lan yine? Yok bu sefer bizde değil. Yapacak bir şey yok. Kaç sandık almışız bari? 3, 4, 5. Dur bir dakika sayamadım. 2, 4, 5. Hay vurmayın lan. Bari öldürün, tamam öyle sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kafi. Bir arkadaşımız da şöyle bir tane kostüm bonus aktarımı veriyor. Sağ olsun şunları da verdi aslında. Şurada leylak bir de istiridye falan da verdi. Şu zümrüt küpeyi basacağım ama beyaz inci yok. Piyasada yok. Hani pahalı falan değil. Yok. Bunun dışında böyle gittim meleği falan açayım dedim. Onlara girecektim. Onlar da yok. Yani kaldık mal gibi. Ben de istiridye'den çıkarmaya <laughs> çalışıyorum. Bakalım inşallah bir şeyler deneyeceğiz. Sağ olsun arkadaş da burada 14 tane istiridye verdi. Onlardan bir şey çıkmadı ama düşünmesi bile yeter. Bir de kostüm bonus aktarımı veriyor. Çok teşekkür ederim kendisine. Selam olsun onda buradan. Abi biraz daha istiridye açayım dedim. Çıkana baksanıza bak, üst üste beyaz inci, iki defa boş, mavi inci, mavi inci, kırmızı inci. <laughs> Çok iyi para bak. Mavi inciler de şu anda 6M. İyi kar, iyi kar valla. Şu zümrüt küpeyi biraz artı basalım. Malzemeleri falan topladım. Bu arada istiridye açarak çok deli kar ettim. Yani sadece 45M harcadım. 3 tane beyaz incimiz var. Zaten burası 45M yapıyor. 9 tane mavi inci. Burası 54M. Kan kırmızıyla 55M. Yani 55M kar ettik direkt. Baya güzel. İnşallah bu karı da şu zümrüt küpelerde devam ettiririz. Şöyle bir artı 5 deneyelim. Yaktık. Biraz siz de basalım. Ondan sonra ben böyle artı 7'ye falan denerken orada açarım. Takılırız. Artı 7'ye kadar kutsama atacağım. Artı 7'de dahil. Bu zaten kutsama ile geçebilen bir item. Yani şu an burada yaktığına bakmayın ama geç yani kardeşim sen de artık. İlaçlar da pahalı. Heh, artı 5. Şöyle bir artı 6. Artı 7'de de dahil kutsama atacağım. Yandı, olur olur. Çok güzel giriyor aslında. Aslında ben niye kutsama atıyorum ki oraya? Orası çok pahalı. Ben oraya kutsama atmayayım. Keşke kutsama atmasaydım. Ona tekrar deneriz de. Hacı çok yakıyorum be. Vallahi aşırı yakıyorsun. Artı 5, artı 6. Sanırsam ilaç bitti. Aynen. Ben burayı biraz basayım. Artı 7'ye denerken görüşürüz. Tekrardan bir artı 7'ye deniyoruz. Demirci atacağım abi artı 7'ye. İnşallah geçer yani. Beyaz inci 15M, demirci 9-10M. Demirci bence gayet atılır. Bak geçen bir totemimiz vardı. Zehir basarken öyle yapmıştık. 7 kere hayır demiştik ve geçmişti. Şu an 4 oldu herhalde. 5, 6, şöyle 7 dedim. Artı 7. Bunun üstüne 8 kere 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 dedim. İşte bu kadar. Abi şu totem bir kere de yanıltsın ya. Ya bir kere de yanıltsın ya. Hacı ne ya bu? Bu totemi kim söylemişti bana hatırlamıyorum ama. Bak zehri de artı 7'den artı 9'a direkt geçirdik. Bunu artı 6'dan artı 8'e geçirdik. E hayırlı olsun abi. Hayırlı olsun. Abi Nesne Market'te 3 tane arttırmam vardı. 2 tane de Efsun. Tabii ki Efsun'u şimdi atmayacağım. 5 Efsun yaptıracağım ama. Şöyle şu arttırmaları atalım. 3'te 3 geçer mi be? Şöyle ilkini atıyorum 1'de 1.
İkinciyi atıyorum 2'de 2. Üçüncüyü attım 3'te 3, çok güzel. Buna bir tane daha bir arttırma attıralım. Sonrasını Efsun'u artık atarız. 2 Efsun'da 20 şeytan çok rahat getiririz. Rahat olun. Bizim büyülü keskinlikte G9'a kalmıştı en son, girmeden önce onu P yapacaktım da unuttum, öyle kaldı yani, bir haftadır da girmiyordum. Şöyle bunu da bir okuyalım. Ben sabah bir denemiştim, yanmıştı. Şöyle bir P olur musun be? Tekte G10 olmadı. Hop bir tur daha şöyle okudum. Yine yandı. Hadi geç artık. Geçti herhalde, aynen. G10 oldu. Hadi bir de yalnız biz burada direkt zalim oluruz. Direkt ışınlanmam lazım. Hadi bir de tek de P gelir mi? Hadi oğlum, yandı. Bir tur daha vurdum, arkadaş olduk. Yani ya bayağı bir derece düşecek zaten. Derece bayağı düşerse anlarız ki P olmuştur. Yine yandı. Kardeşim geçer misin artık? Artık geç be. Derece agresife düştü ama dur bakayım, dur. Ben bir gideyim bizden alayım. Bir tur daha şöyle vuruyorum buraya. Hileli olduk ve P oldu. Hayırlı uğurlu olsun abi. Kaça çıktı acaba bizim şey? 590 oldu. Kaçtı acaba hatırlamıyorum ama güzel oldu, güzel. Hayırlı uğurlu olsun. 4 Efsun yaptırdık küpeyi. Şöyle bir küre atalım. Tek de geçer misin? Yandı. 4'te 0 atacağız kesin. Yandı. Üçüncü de yandı. Dördüncü. Ya abi başladık yine ya. Bak abi 29 tane ay ışığından şimdi nasıl kutsama küresi alıyoruz? 2 tane bak. Lisan yüzüğü kutsama kağıdı çıktı. O da güzel, o da güzel. Hadi ama bir tane ver. Ejderha. Oğlum niye bu kadar çok atıyor? Görünmezlik pelerini at da bari. Kritik delici at bari. Zen attı. Zenler de güzel para. Bir küre aldık. Bir tane daha verir misin? Vermedi ama bu küreyle zaten geçeceği için hiç sıkıntı yok. Zen falan iyi attı bu arada, yani parayı biraz çıkardı. Şöyle tekte. Aynen 2 tane atmış bu arada. Dedim. Tekte attık. Şöyle efsunları da atalım. Abi 20 şeytan gelsin kafi. Yeter. Yanında başka hiçbir şey istemiyorum. Şöyle ilkini attım. 10 şeytan 15 yelpaze falan çöp. Yakındı. İkinciyi yapıştırdım. 20 şeytan. Ya nerede? Bu çocuk biliyor bu işi ya. Ya bu çocuk bu işi yapıyor ya. 20 şeytan 6 ork. Yanında da 10 ölümsüz falan var. Ölümsüz umurumda değil ama 20 şeytan kafi. Hayırlı uğurlu olsun abi küfe. 20 M'de bir tane düz yakut küpe alıyorum, artı 0. Bununla çok fazla uğraşır mıyım bilmem. Şu anlık yakut küpeye ihtiyacım yok. Ama bakacağım duruma göre. Çok fazla nakitim yok şu anda. Hayrını görsün arkadaşlar. Buna ileride bakarım yani artı 6 veya 8 yapsam benim işimi görebilir. Efsun atmayabilirim yani. Duruma göre bakacağız. Bunu kullanırsam zaten Zodiac'ta kullanacağım şu anda. Şu yakut küpeyi de artı 6 yapalım, sonra bırakalım dedik. Zaten malzemeler vardı. Şöyle bir artı 6 olur musun? Oldu bile. Hayırlı uğurlu olsun. Şu anlık bu işimizi görür abi. 15'e bir tane şöyle ejderha zırhı kaskı alacağım. Buna artı 8 yapsak şu anlık işimizi görür. Bunun efsunuyla çok aman aman uğraşamam. Belki 15 rüzgar getirir, bir şeylere bakarım da yani şu anda şu kaskımız 15 rüzgar 20 şeytan 10 ork olduğu için bu bayağı iyi. Bir de 5 SP absorbesi falan da var. Bu işimizi görüyor ama bunu da hani dediğim gibi yine Zodiac'ta kullanırız. Belki 15 şimşek getirir. Orada işimizi görür. Ona bakacağız yine duruma göre. Şuna biraz ben bir malzemelerini toplayayım. Buna biraz uğraşalım.
Şu kaskı da yine sizle beraber biraz bir artı basalım. Şöyle bir artı 5'te başlar mıyız? Olmadı. Ya biraz önce oyun attı beni. Oyun atınca açıkçası bizim bütün şans gitti diye düşünüyorum. Artı 7'ye kadar kutsamayla gideceğim. Artı 7 dahil malzemeler çok ucuz. Artı 3'e düştü. Mükemmel. Şöyle bir artı 5 gelir mi? Artı 5. Hadi oğlum bir artı 6. Yok, olmuyor. Bu biraz zorlayacak gibi. Burada en pahalı olan şey bilinmeyen ilaç ve orada zorluyor. Yani bir geçiyor bir yakıyor, bir geçiyor bir yakıyor. Hiç durmadan bilinmeyen ilaç yiyor. Biraz sıkıntı. Çok aman aman da piyasada yoktu şu anda. Vallahi batırır bizi. Hacı geç. Artık bir artı 5 görelim. Millet seni kutsamayla artı 9'a basıyor. Hop artı 6. Abi olmadı. Son bir tur daha artı 6 deneyelim. Geçerse devam. Geçmedi. Biz bunu bir artı 6 yapıp gelelim abi. Kesin videoda bir bokluk var. Şimdi iki defa üste geçecek bak, görürsünüz. Abi tecrübe konuşuyor bak. İki defa üstte. <laughs> Direkt geçti. Şöyle bir artı 7 gelir mi? Artı 7 gelmedi. Tekrardan bir artı 6 verir misin bari? Yok. Aha malzeme bitmiş. Neyse, kurbağa deli bedava fiyatıydı zaten. Hemen gidip alayım. Şöyle bir artı 6 oldu tam kutsama bitmeden. Bak biraz önceki totemin aynısı. Böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dedim. Oo bu sefer olmadı ama. 1 de oldu, 2 de oldu, 3 de oldu. 3'te olmadı aslında. 3. de patladık derken bir daha artı 6. O zaman parşömenle artı 7 yok olmadı. Patladık. Bir tur daha bu toteme şans verebilirim. Bak bu sefer soğana geldik. Burada bir tur daha bir şans verebilirim. Böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dedim. Yok abi bu totem artık patlamış. Bu balon patladı. Bizim başka yeni totemlere geçmemiz lazım. Bu kasklı işe yaramıyor. İyice de düştük zaten. Para biterse bu kask kalabilir. Bilmiyorum, bakacağız duruma göre. Ben bunu tekrardan artı 6 yapayım. Abi şu yeni itemlerle bir metne damage denemek istiyorum. Yani şu skill'i P yaptık. Zümrüt küpe 8 falan yaptık. Damage'imiz ne kadar çıkacak? Bunu da merak ediyorum. Şöyle bir vuralım. 4.7'leri falan görüyoruz. 4.9. Hiçbir şey basmadan. Yani bir tek tatlı basılı sadece. Şunları bassak kaç olacak? 5.5K. Bir tane de bir saldırı markamız yok mu be? Maksimum hasar bir görelim. Şu markayla kaç olacak? Markayla 12K'ları görüyoruz kritikle tabi. Yani 6K'yı gördü. Damage'imiz güzel arttı. Daha şu kaskı falan da yaparsak metne bayağı vururuz. Güzel güzel. Bir de bir hükümdara bakacağız. Hükümdarı da merak ediyorum. Şöyle bir hükümdara da dalalım. Ona kaç vuracağız? Hükümdarı 16K'ları görüyoruz. 16K'lı zaten çok rahat keser. Tabi her şey basılı. Marka basmadan demek ki keseriz. 14K'ya falan kesiyoruz bu arada. Hatta 13K'ya kesiyordum ama şu kritik şebnemini basarak kesiyordum. 13K ile öyle kesiyoruz. Şu anda bu şekilde zaten çok aman aman rahat bir şekilde keseriz. Zehir kanama vermemize bile gerek yok ki veremiyoruz zaten bu levelde. Gayet güzel. Aslında burada hükümdar farmı da yapılır ha. Yeşil iksirleri falan bayağı satarız. İyi para ediyor onlar da. Yapılabilir. Bir tur daha bir jotuna geldik. Kaç sandık aldık? 3, 4, 5, 6, 7, 8 sandık. Kötü attı. Şurada yeşil iksir var. Ben şunu bir şuradan çorayım mı? Çorduk. Kaç em attı? Vallahi herhalde 5M veya 6M falan attı ya. Parayı iyi atmadı öyle. Yo. Aynen 6M atmış.
Fena değil. Allah bereket versin. Abi normalde açmıyordum sandıkları, satıyordum ama bir tur açacağım ya. Canım çekti. Aa bak birisi de canlı canlı titan çıkarmış. Bizden birisi. Hadi sıra bizde olsun. Sıra bizde olsun. Bizde bir ay taşı, bir titan dioksit, bir mavi boya çok işimize gelir. Beyaz boya da para ediyor olabilir. Şöyle bir bak canamulardan başlıyorum. Hakikat kitabı, kırmızı ejderha çeliği, altın plakalar, antika plet, altın plaka, altın plaka. Bir sandık daha olacaktı. Şurada heh. Bunu da açalım. Mücevher öğesi, misilleme, yang çöp. Hadi bir ay taşı kardeşim. Hadi be. Titan dioksit. Çok güzel, çok güzel. Bilgeliğin kemeri, kırmızı boya, mavi boya alttı bir tane daha. Çok güzel. Ruh kemeri. İyi, ruh kemerini de basarız. Bu da işimize gelir. Gümüş kenet, yakut oyma bıçağı, 3 dikey alan mı? Şöyle yapayım, bunları bir yana çekeyim. Tecrübe, eskrim broşürü, altın kumaş, gri boya, halka üyesi. Abi mavi boya artı titan dioksit ne kadar eder bilmiyorum ama her türlü kar, her türlü. Mavi boyaların piyasasına bakalım. 85M şu anda mavi boya piyasada. Titan dioksitler ne kadar? 65. Lan chatten bir 120M dedi. 65M'miş. Ama hiç yoktan 150M. Yani bu sandıklar 80M falan edecekti şu anda. Azalmıştık çünkü. 80-85M falan ediyordu. 2'ye katladık. Aldığımız yankla beraber de bir won bir turdan anca geliyordu. İyi para. Valla 80M katladık. Hiç yoktan iyidir. Kişisel premium dükkanımız da bitmişti. Şöyle bir 100 ep aldım. Bunu da şunları bir alalım. Abi şöyle bir hafta üstü çıkarsa çok tatlı olur. Şu anda Adana kitim yok. 6 saatte başladık. Çöp. 40 saat fena değil. Bir gün fena değil. Bir gün daha. Son iki çevirme hakkımız. 6 saat. Aa son 1'miş hatta. Daha da çeviremedik. Ne kadar çıktı bize toplam? Şöyle hepsini bir kullanayım. Kaç gün olmuş? 4 gün 3 saat kötü çıktı ama fena değil. Yani şuradan 1,5 günle de ayrılabilirdik. En azından 4 gün çıktı. Ama bunu topla açacağım bir ara. Hesapları da otomatik hava bırakıyorum şöyle. Şu anda en ufak bir XP'li item falan almadım. İki hesapta da 150 XP bonus var. Böyle kasacak sabaha kadar. Bu hesap 101, diğeri de 95 level 42 XP'si var. Bakalım sabah geldiğimizde ne olmuş olacak? Level atlar mıyız bilmiyorum. Göreceğiz. En azından şu an bir 96.5 olsa çok güzel olur ama bakacağız duruma göre. Hadi ben yatmaya kaçayım. Sabah görüşürüz. Sabah oldu. Hesap beklediğim gibi kasılmamış ama yani hiç XP bonusu yoktu çarlarda. Şaşırmadım da bir yerde. Bu hesabın sadece 42 XP'si olmuş. Şaman'da da XP 88'e gelmiş. Ama bundan sonra full her şeyini alıp balıklarını malıklarını alıp öyle kasacağım. Her şeyi fullleyeceğim. Bir de Şaman'a bilgelik paketi alacağım. Bayağı seri kasacağım. Dün gece çok yorgundum, o yüzden çok üşendim. Direkt geldim buraya. Bir de şöyle bizim bir görev kitabı görevimiz vardı. Burada tamamlanmış kendi kendine. Şuradan bir kor verir misin be? Hadi oğlum. Yakut işlemeli verdi. Çöp. Yapacak bir şey yok. Videoyu da burada noktalayalım o zaman. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.